Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni güncellemeye bakıyoruz. Evet arkadaşlar, o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce kanalıma abone olun ve like atın. Seviyorum. Arkadaşlar ben de daha yeni girdim. Okuldan önceden gelmiştim. Ee, hemen bakmak istedim. Uyudum ödevlerimi yapıp. Hemen güncelledim. Böyle çok güzel bir dünya var. Eve bakın. Evet, özel dünya oluşturdum gördüğünüz gibi. Ee, bir bakayım, bunları ben almıştım sabah. Okula gitmeden önce. İlk önce bir bakalım. Aşağı burada kırk iki lira yazıyor. Onun yerine şunu alsak olabilir mi? yetmiş beş bin lira. Benim zaten üç yüz elli üç binim var. Bence alalım. Çok güzel. Elbisesine, her şeyine bayıldım. Bunu giyelim. Hemen. Hemen geçelim, giyelim. <clears throat> Çok güzel duruyor. Bu çanta değil mi kolundaki? Kolundaki çanta bu ne ya? Elbisesi değil mi bu? Ana. Tövbe yarabbim. Ha, çok güzel. Gözlerimi çıkarsam böyle olsa ya da ben bunu böyle yapmayacağım. Böyle yapacağım. Çok tatlı oldu bence. Baloncuk da çıkartıyorum. Aa, Monster Lab'a bakın. Çok güzel. Ben buraya bayıldım. Ben neden hep buraya giriyorum? Ayıptır sormuşlar. Ama çok güzel. Yeni şeylere bakın. Bunlar vardı zaten. Galiba başka bir şey gelmemiş. yetmiş iki bin yok. Benim iki yüz yetmiş sekiz binim kaldı. Ben bunu aldım arkadaşlar az önce. Yani hiç bakmadım ama karşıma bu çıktığı için hemen aldım. Bende var sonuçta. yüz mü? Yok. dört yüz on yok. Bakıyorum bir şeylere. Bunları almayacağım. Ya zaten. E orada neden yirmiydi, burada ondu? Kazıkladı mı beni? Oh, çok güzelmiş admin zırhı.
altı yüz. Neden? Alamıyorum ya. Hı. Almaya çalışan ben. Admin'in zırhını almak isteyen. X D Plus özel teklif. Alayım mı? Ama çok az param kaldı. Ay, elmasım kalacak. Admin'in zırhıyla. Alsam mı arkadaşlar? Ben en son bir karar veririz birlikte. Eve bakacağım. Evlerde yok mu? Ya ben neden al? iki yüz doksan lira yok. Ona göre bir tane ev çıkartayım. Mesela bu. Zarif, güzel. Bir şey yani. Belki admin'in zırhını alabiliriz. Ben buradan uçalım böyle. Bakalım. Admin Sky. Benimle oturuyor burada. Çok tatlı. Ay. Bu ev değil mi? Ay. E, uçtum. Arkadaşlar. Roket evi mi var? Çok bekletiyorum sizi, özür dilerim. Ha, ucuza düşmüş demek istiyorum. Roket evi. Ha. Tamam. Buraları inceledik. Sonra yine inceleriz. Ee, Monster Lab'a girelim birlikte. Giremiyordum ben önceden. Şimdi girebiliyorum Allah'tan. Bence adminin zırhını alayım arkadaşlar. O beş yüz de olabilir, altı yüz de, bin de olabilir. Heh, insanlar geldi. Çünkü tek başıma yapamadım galiba. Yere Arkanda şeyler çıkarıyor. Çok tatlı bir şeymiş. Tabii yarabbim süren. Ne alıyorsun? Ben o admin zırhını alırım ya. Ne oluyor tabii. Alacağım. Alacağım, alacağım, alacağım. Varsa alacağım. Yoksa alamam. Allah kahretsin. O kadar mı uğraştım ben? Takip etme lütfen. Doğru bir Buradan geçebilirsem. Gelmeyin lütfen buraya. Hi. Benim dediğim şey gelmeyin lütfen. Sanki duyuyorlar. Ya geliyorlar. Burası çok kötü değişmiş yani. Bembeyaz olmuş gördüğünüz gibi.
Siyah mıydı neydi hatırlamıyorum. Aşağı birazcık hastayım. Ee, ondan sesim gidebiliyor. Onun çıkandığı için. Neden özür dilerim. Hiç kimse bulamadı. Ben de bulamadım. Yerlerini önceden ezber, o kadar güzel ezberliyorum ki. Ezberleyemedim heyecandan. Allah'tan bir buldum. <gasps> Şeyleri de değişmiş. Aha buldum arkadaşlar. Arkadaşlar şeyleri de değişmiş. Mesela bu enerjik gibi bir şey. Ya benim neden ağzımda sakız gibi duruyor böyle? Şunu sakız. Lütfen getireyim. Öleceğim. Ne ara öldünüz? Ne ara öldüler ya? Üç kişi aynı anda galiba. Herhalde. Bu da güzel bir oyun. Hemen koyalım. Getirirken ölmüş arkadaşlar. Sadece ben koymuşum. O zaman arkadaşlar e, burada çok çıkalım derken burada. Şu kalbi alayım arkadaşlar. Allah. <laughs> Öldüm benim bağırışım. Nasıl bağırdım ya? Hala özel dünyadayız. Arkadaşlarımızı davet edebiliriz. Onlar da almış. Admin zırhını alsam mı? Hala çok kafam karışık ya. Neyse. Başlamayacağım. Bunlar kaç para almış? Yok. Ucuz olsaydı. Çok pahalı. Ya. Bir dakika arkadaşlar. Birileri şundan. Evet. Neyse. Boş ver. Ee, yeni dans gelmiş. Son moda diye. Benim favori dansım. Hı. Şey ya. Alsam mı? Arkadaşlar ben birazcık düşünüp geliyorum. Evet arkadaşlar. Ben e, böyle bir karar aldım. Nasıl bir karar dersiniz? Zaten e, o gitmeyecek. Eğer kaç gün sonra git derse ben alırım en azından. E, şu petim var. Aa, bir dakika arkadaşlar göstereyim. Şurada on, on bir saat elli dokuz dakika yazıyor ya arkadaşlar. Onu ben tıklayacağım çünkü onu açmak istiyorum. <gasps> Arkadaşlar. Bu ne? Yeni pet mi bu? Bakayım.
Arkadaşlar. Nasıl oldu bu? Anlamadım. Açalım o zaman birlikte. Açtım. Ne çıkacak? Bu ne tövbe. Ama en azından yine güzel. Efsanevi mi? Evet, efsanevi. Gerçekten arkadaşlar. Nasıl çıkabilir böyle bir şey? Arkadaşlar ben hemen ee, demek istediğim şey, ben oyundan çıkıp bir giriyorum, belki bug oluşmuştur. Hemen giriyorum. Evet arkadaşlar, oyundan çıkıp girdim ben. Ee, şimdi bakalım var mı? Neden ünlem işareti yanıyor yine? Yine mi geldi? Arkadaşlar bu iş böyle ne olacak? Bilmiyorum ki. Ana. Tamam ya. Bir de oyundan çıkıp girmeyeyim ya. Ne çıkacak? Çok güzel. Bayıldım. Efsanevi sayısına bakmak istiyorum. Galiba bedava geldi. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorum. Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Arkadaşlar gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. İki tane geldi. seksen bin lira. U- ucuz. Her şey yirmi ya. Ama ben Olips'te geyiği çok güzelmiş. Hepsi efsa- efsanevi olduğuna göre çok güzel. Arkadaşlar nasıl iki tane gelebilir ya? Anlamadım ben. Neyse oyundan çıkıp bir daha giriyorum ben. Evet arkadaşlar, bir daha girdim. Şimdi yok. Bakın. Ben de baktım sizden önce. O yüzden ee, bug oluşturduğunu sanıyorum. Ya da bana verdiler, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, o zaman ee, videoyu kapatalım. O adminin zırhını da giderken alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.